Emre, ama bu çok büyük bir karar. Emin misin?
Çok düşündüm hala. Kendimi defalarca sorguladım. Bundan başka yapabileceğim bir şey olduğunu sanmıyorum.
Emre, bence biraz daha bekle. Bu kadar ileri gitme. Bırak olaylar biraz soğusun. Yani şu an düşündüklerin sana yeterli gelse de erken karar veriyorsun. Fevri hareket ediyorsun. Bak, biraz sakinleşmeyi bekle.
Hayır hala. Asıl şimdi yapmazsam sakinleşmeyeceğim. Ben eminim yani. Bütün bu olanlardan sonra benim kalbim soğumayacak. Ben bunu kaldıramayacağım.
Peki, madem böylesinin senin için daha iyi olacağını düşünüyorsan, sen nasıl istersen öyle olsun Emreciğim.
Sağ ol hala. Yanımda olduğun için teşekkür ederim.
Keşke daha fazlasını yapabilseydim Emre.
Heh, Süleyman abi.
Buyurun efendim.
Konak ve çevresi güvende değil mi?
Efendim korumaları arttırdık. Ee, arkadaşlar Hicran ve konak için bütün önlemleri aldılar, merak etmeyin.
Tamam. Leyla ve Cihan'ın da kılına zarar gelmeyecek, tamam mı? Buradaki herkes güvende olacak. Anlaşıldı mı?
Başüstüne efendim, merak etmeyin.
Emre?
Merhaba.
Ee, merhaba. Ee, iyi misin?
Evde misiniz?
Ee, e, evet, evdeyiz Melek'le. O da uyudu şimdi ama geleceksen uyandırayım ya da uyandırmayayım, sen onu öperek uyandır. O çok mutlu olur, çok özledi seni. Ben de bu arada, ben de çok özledim seni.
Ee, aslında gelmek istiyorum ama...
Aması yok Emre, neden soruyorsun? Sorma lütfen. Hadi gel, bekliyoruz biz seni, çok özledik.
Tamam. Tamam, çıkacağım birazdan.
Tamam, bekliyorum. Sen de benim gibi bu küslüğe dayanamadın Emre. Geliyorsun. Emre. İyi ki geldin. Çok özledim seni.
Ben, ben hep seni düşündüm. Telefonlarımı açmayınca benden uzaklaştın falan sandım. Neyse ki bugünler geçti. Bak artık yanımızdasın, bizimlesin.
E, Melek uyudu değil mi?
Evet evet uyudu. Yani sen gelince uyandırırsın diye uyandırmadım ben. Hadi gel sürprizini çok...
Yok. Ee, polis falan gelmeden seninle konuşup gitmek istiyorum.
Gidecek misin geri?
Mecburum. Malum burada olmamam gerekiyor.
Peki ne, ne konuşacağız biz?
Bize.
Tamam yani salona geçelim istersen orada konuşalım.
Geç.
Emre, evet dinliyorum seni, hadi söyle. Neden bana böyle soğuk davranıyorsun? Bir şey mi oldu? Korkuyorum.
Son zamanlarda yaşadıklarımızı iyice düşündüm. Her şeyi kafamda tekrar tekrar canlandırdım.
Evet.
Ve tükendiğimi fark ettim iyice. Artık hiçbir şeye karşı gücüm yok.
Yani anlamadım, ne demek istiyorsun?
Artık yollarımızı ayırmamız gerekiyor.
Sen, sen benden ayrılıyor musun?
Buna mecburum.